Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan karneler ile alakalı çok önemli açıklamalar geldi ve karneler yüz yüze mi verilecek, nasıl verilecek, bununla alakalı ayrıntıları da bu videoda sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk karneler ile alakalı şu açıklamayı yaptı. Biz geçen dönemde karneyi günler öncesinden verdik. Milyonlarca öğrencimiz var. Hepsi birden aynı anda sisteme girmeye çalışıyor. Biz sıkışma oluyor. O yüzden geçen dönemde erkenden açtık. 2 Temmuz'u beklememiz gerekmiyor. Biz bir kolaylaştırma yapmaya çalışıyoruz dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Ve şunu da belirtelim. Karneler yüz yüze mi verilecek, nasıl verilecek? Burada yani Milli Eğitim Bakanı Selçuk'un açıklamasında bakıyoruz ki hepsi bir anda aynı sisteme girmeye çalışıyor dedi. Yani bu dijital karne üzerine olabilir. O nedenle bir sıkışma oluyor. O yüzden geçen dönemde erkenden açtık. 2 Temmuz'u beklememiz gerekmiyor. Biz bir kolaylaştırma yapmaya çalışıyoruz dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Yani karnelerle alakalı bu açıklamayı yaptı. Ama dijital karne mi verilecek, yüz yüze mi verilecek bu karneler? Bununla alakalı tabii ki net bir bilgi şu an verilmedi. Ama yüz yüze verileceği tabii ki gündemde. Yani yüz yüze verilmesi daha ihtimalli basılıyor ki bu karneleri 18 Haziran'da almanıza gerek yok. 18 Haziran'dan sonra herhangi bir tarihte bu karneleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama size tavsiyem 2 Temmuz'a kadar karnelerinizi okula gidip alabilirsiniz. 2 Temmuz'dan sonra da tabii ki alabilirsiniz. Ama zaman geçtiği için herhangi bir sıkıntı da çıkabilir. O nedenle siz 2 Temmuz'a kadar karnelerinizi herhangi bir gün gidip alabilirsiniz. Ama eğer dijital karne verilecek denirse dijital karneyi de tabii ki e-okuldan bakabilirsiniz. Şu anda yüz yüze verilip dijitalle alakalı net bir karar şu anda yok ama yakın bir tarihte de hemen belli olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.